Dişlerin acır.
Lidya gelir misin? Gel gel buraya ver dondurmamı.
Yakaladım.
O zaman ben de senin çilekini alırım. Hayır bırak.
Hayır beni.
Bırak. Merhaba arkadaşlar. Nereye geldik biz Lidya?
Dondurma
Hadi al bakalım. Hadi ne istiyorsun?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne istiyorsun Lidya? Çilekli alabilir miyiz?
Evet.
Bu çilekli değil.
Olsun efendim? Sadece çilekli mi olsun?
Evet küçük olsun. Hanımefendi yeter o kadar ona.
Yeter mi o kadar?
Yeter yok yok yeter.
Çikolata ister misin?
Çikolata sos istiyor musun Lidya? Tamam. Hadi al bakalım bir dondurmanı.
Diğer elini al abi. Ver elini ha.
Aa, nerede dondurma Lidya? <laughs> Yok. Al. Aa.
Oh no!
Lidya dondurma ver. Lidya dondurmayı vermiyor abi. <laughs> Ay. Teşekkür ederiz. Lidya dondurmayı alabildin mi? Kızdın mı? Kızmadın mı? Tamam o zaman. Afiyet olsun Lidya. Efendim?
Limonlu anne seninkine de bakabilir miyim limon?
Limonlu mu istiyorsun? Ama sen çilekli yiyorsun.
Ben bakacağım seninkine. Bak yok.
Al bak bakalım. Ama benimkinin hepsini yiyecek misin ya? Hadi gel Lidya. Her yeri dondurma oldu ya.
Anne bir tane daha bakabilir miyim?
Tamam hadi bak kızım bir kere. Tut. Bak. Güzel mi? Tamam kızım hepsini yedim. Ver artık bana dondurmamı.
Hayır vermeyeceğim.
Ver dondurmamı ya. Ya verir misin? Lidya dondurmamı verir misin? Gel buraya gel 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 gel. Lidya dondurmamı ver. Lidya dondurmamı ver. Ver dondurmamı. Ver bakalım. Ver dondurmamı. Hakan yakala Lidya dondurmamı aldı kaçıyor. İki tane dondurma yiyemezsin Lidya. Gel buraya. Lidya gelsin.
Dişlerin daha fazla olur.
Ama karnın ağrır karnın ağrır gel.
Evet, dişlerin acır.
Lidya gelir misin? Gel gel buraya ver dondurmamı.
Yakaladım.
O zaman ben de senin çilekini alırım. Hayır bırak.
Hayır beni.
Bırak. Bırakır mısın? Lidya dondurmamı bırak. Ama küstüm ben seninle. Aa verdim mi o zaman? Teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar. Lidya paylaştı benimle.